Bir anne çıkıp şunu söyleyebiliyor evladına. Sütüm sana haram olsun diyor. Peki bir anne evladına sütünü haram edebilir mi? Bir düşünelim. Mümkün mü böyle bir şey? Değil. Anne evladına sütünü haram edemez. Çünkü süt Allah'ın evladına vermiş olduğu, annenin evladına vermiş olduğu en helal gıdadır, yiyecektir. Bir insanın hayattayken yiyebileceği, içebileceği en helali anne sütüdür. Bugün doğum yapmayan, hamile olmayan bir kadın, madem sütün sahibi sensin, sen verdin, hadi çıkar bakalım süt çıkar. Mümkün mü böyle bir şey? O doğum yaptığında Cenab-ı Hak ona veriyor, evladına içireceksin. Ne kadar içireceksin bunu? İki yıl boyunca içireceksin. Çocuk gıdaya başlayana kadar, belirli bir seviyeye gelene kadar çocuğuna yedireceksin, içireceksin. Bugün eğer bir anne kalkıp da işte efendim zarar görüyormuş, şekli bozuluyormuş, muhabbetleriyle evladını sütten kesecek olursa Allah katında mesuldür, sorumludur. Bırak sen haram etmeyi, sen evladından helallik almak zorunda kalırsın. Bugün maalesef iki ay, üç ay bazen hiç emzirmeyip neymiş efendim? Anne sütünden daha kaliteli mamalar varmış. Elin İngilizini, elin Avrupalısını zengin edecek. Sen evladına Cenab-ı Hakk'ın senin için verdiği, evladın için vermiş olduğu o helalini emzirsene, içirsene, beslesene. Yok efendim ben evlatlarıma sütümü haram ettim. Sakın.